Biz ne yapacağız? Biz size coğrafya dersi anlatacağız. Ama bu dersi kendi aramızda konuşuyormuş gibi anlatmayı planlıyoruz. Çünkü biz yaklaşık kaç yıldır arkadaşız?
11.
11 yıldır.
Evet, harikulade.
Üniversitenin birinci sınıfının ilk günü.
İlk gün evetmiş.
Evet.
Evet, harika.
<laughs> Senin üstünde bir Red Kit tişörtü vardı.
Tişörtüm vardı, evet, evet.
Nasıl başlasak ki yayına ya?
Önce bir ismini söyle istersen.
İsmimi söyleyeyim değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar biz M kare. Yani Murat Karagöz.
Murat. Murat Çakır.
Biz ne yapacağız? Biz size coğrafya dersi anlatacağız. Ama bu dersi kendi aramızda konuşuyormuş gibi anlatmayı planlıyoruz. Çünkü biz yaklaşık kaç yıldır arkadaşız?
11.
11 yıldır.
Evet, harikulade.
Üniversitenin birinci sınıfının ilk günü.
İlk gün evetmiş.
Evet.
Evet, harika.
<laughs> Senin üstünde bir Red Kit tişörtü vardı.
Tişörtüm vardı, evet, evet. Senin de pembe bir gömleğin vardı sanki, evet.
Sen çok kap. Evet, pembe bir gömlek. Maltepe pazarına aldık.
Harika. Evet, evet.
Evet. Bu şekilde başladı bizim sürecimiz. Daha sonra gelişti, gelişti, gelişti. Öğretmen olduk. Gazi Coğrafya Öğretmenliğini bitirdik ikimiz de.
Evet. Kaç yılında söyleyeyim Murat Bey?
2015 doğru mu? Çok güzel.
Harikulade, evet.
Ardından ikimiz de meslek hayatına atıldık. Yüksek lisansımızı bitirdik. Sonra yayın işine girdik. Değil mi?
Evet, evet.
Şu anda bir TYT coğrafya kitabımız var. Adını söylemek ister misin?
Yayın Denizi Pro.
Yayın Denizi Pro tavsiye ederiz burada. Bu dersimizde karşılıklı dediğimiz gibi sohbet halinde coğrafya dersi işlemeyi planlıyoruz. Başlamaya ne dersin?
Tabii ki. Buyurun, önce siz alalım lütfen.
Hemen hızlıca bitirelim. Önce biz alalım.
Tabii ki.
Evet. Coğrafyanın ilk konusu doğal sistemler ve doğa insan etkileşimi. Peki hocam anlatıyorsunuz da biz bunları nereden takip edeceğiz? Nereden takip edeceğiz? Göster. Hangi kitap? Göster.
Yayın Denizi cep kitabı.
Evet. Yayın Denizi TYT Coğrafya cep kitabından takip edebilirsiniz.
Evet.
Doğa insan etkileşimi coğrafyanın temel konusu. Yani coğrafya doğa insan etkileşimini inceleyen bilim.
Evet.
Biraz açar mısınız?
Doğa insan ilişkisi diyoruz ve bunun içerisine tabii ki mekanı katıyoruz. Mekan olmadan coğrafya olmaz hocam.
Mekan derken böyle bir kafe falan mı? Kafe mi ne? Mekan ne bu mekan?
Tabii ki hayır. Mekan doğal çevre. İnsanın bulunduğu her yer.
Ha, şundan bahsediyorsun. Dört doğal ortam, dört temel ortam.
Evet, evet. O zaman sayalım.
Sayalım. Öncelikle üstüne bastığımız toprak var. Bu toprak sadece topraktan mı oluşuyor?
Evet.
Hayır. Altı büyük bir kaya kütlesi.
Hayır. Evet, evet. Buna biz ne diyoruz?
Litosfer.
Litosfer. Bir sonraki nefes aldığımız hava küre yani atmosfer.
Nefes al. Atmosfer, evet atmosfer, evet atmosferi işaretledik.
Evet, hemen işaretleyelim Murat Hocam. Son olarak içtiğimiz su yani hidrosfer.
Su. Yani hidrosfer.
Ve bunların üçünün kesişim alanı olan canlıların bulunmuş olduğu ortama ise biz biyosfer diyoruz. Bizim dört temel unsurumuz bunlar Murat Hocam.
Dört doğal ortamımız.
Evet, dört doğal ortamımız kesinlikle.
Yani coğrafya bilimi bu dört doğal ortamın birbiriyle ilişkisini ve burada yaşayan canlıları, özellikle de insanı inceliyor.
İnsanı,
Tekrar bir kısa bir tanım yapacak olursak litosfer taş küre, atmosfer hava küre, biyosfer canlı küre ve hidrosfer de su küre.
hava küre, canlı küre, tabii ki su küre.
Hidroyu gördüğümüz yere
Niyeyse bunları her gördüğümde benim aklıma hep Cem Yılmaz'ın o şey geliyor. Ateş, su, toprak, tahta.
Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
<laughs>
Devam edelim.
Şimdi bunlar doğal ortamı meydana getiriyorlar. Doğal ortam dediğimiz nedir? Nedir?
Doğal ortam.
Evet, insanın etkisi bulunmayan. Değil mi?
Evet. Kendiliğinden oluşan.
Kendiliğinden oluşan ortama doğal ortam diyoruz.
Evet. Diyoruz.
Bunlar da kendi içinde sürekli etkileşim halinde. Birbirleriyle etkileşimdeler.
Etkileşim halindeler.
Örnek veriyorum. Atmosferle okyanus arasında sürekli bir oksijen alışverişi var.
Ya, evet doğru.
Aslında bir etkileşim.
Aerosollar var.
Evet, ayrı soru. Bunu söyleyebildiğin için seni tebrik ediyorum.
Evet. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Peki beşeri çevre nedir? Beşeri çevre budur diyebilir miyiz?
Evet. İnsan yapımı.
Evet, burada izlediğiniz bu kanal, gördüğünüz bu masa, bunların hepsi beşeri çevre.
Evet. Tüm her şey beşeri.
Yani insan tarafından, insan tarafından, insan tarafından oluşturulan çevre. Çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldun.
<laughs> Evet. Şimdi gelelim doğa insan etkileşimine Murat Hocam.
Evet.
Şimdi doğa insanı etkiliyor, insan da doğayı etkiliyor. Doğru mu? Biz genellikle doğayı tabii ki nasıl etkiliyoruz?
Olumsuz.
Olumsuz. Neler yapıyoruz?
Ya kendi adına konuşursan sevinirim ben. Çünkü hep ağaç dikiyorum sürekli.
Yani özür dilerim. Deodorant kullanmıyorum.
Deodorant kullanmıyor musun belli oluyor.
Evet. <laughs> Özür dilerim. Evet, şimdi doğa ve insan etkileşiminde doğa insanı etkiliyor, insan da doğayı etkiliyor.
Evet.
İnsan doğayı peki nasıl etkiliyor? İnsan doğayı nasıl etkiliyor? Örnekler verelim. Mesela yollar yapıyoruz, köprüler yapıyoruz, barajlar yapıyoruz, binalar inşa ediyoruz, sanayi tesisleri yapıyoruz. Sanayilerden çıkan dumanlar hava küreye zarar veriyor. Bunlardan çıkan atık sular hidrosfere zarar veriyor. Toprağı kirletiyoruz ve doğal olarak doğal ortamı kirletiyoruz Murat Hocam.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet tabii ki.
Bir belediye başkanı adayı gibi konuştunuz.
Öyle mi?
Evet, işte yollar yapıyoruz.
Aday adayıyım.
Aday adayı.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi arkadaşlar Murat Hocam'ın da söylediği gibi doğa insanı, insan da doğayı etkiliyor.
Doğayı etkiliyor. Evet.
Biz öncelikle doğanın insan üzerindeki etkilerinden biraz bahsedelim.
Etkilerini. Evet. Burada aklıma hemen Mevlüt Bulat geliyor.
Neden?
Kutuplara gidersek üzerimize kalın kıyafetler giyeriz demesinden aklıma geliyor.
Değil mi yani?
Evet evet.
Evet.
Hatırlıyorsun muhabbeti. Evet.
Ya bugün biz niye kazak giydik?
Çünkü kış, dışarısı soğuk. Şimdi durum şu şekilde. Çevre bizi nasıl etkiliyor? Giyim kuşamımızı, yeme içme etkinliklerimizi, ekonomik faaliyetlerimizi, doğru mu?
Evet.
Baştan sona hepsini etkiliyor. Mesela ben tayga ormanlarında yaşıyor olsaydım, ayı gibi.
Evet.
<laughs> Ne olacaktı? Ormancılık faaliyetleriyle ilgilenecektim, doğru mu? Deniz kıyısında yaşıyor olsaydım balıkçılık faaliyetleriyle ilgilenecektim. Bulunmuş olduğumuz ortam bizim aynı zamanda ekonomik faaliyetlerimizi de belirleyebiliyor.
Belirliyor, evet.
Evet, mesela ekvatoral kuşakta yaşıyor olsaydık biz şu an kazak değil, üzerimize tişört, bir kapri, bir de parmak arası terlikle tüm seneyi geçirebilirdik.
Geçirebiliriz.
Ama Türkiye'de yaşadığımız için ilkbaharda ayrı, kışın ayrı, yazın ayrı, sonbaharda ayrı kıyafetler giymek zorunda kalıyoruz. Bu da işte doğanın insanı etkilemesinin en güzel verilebilecek örneklerden bir tanesi.
Evet. Peki yani sadece doğa mı insan etkiliyor? Ne dedik? Kıyafetimizi etkiliyor, yediğimizi, içtiğimizi, giydiğimizi, görünüşümüzü bile.
Evet, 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 evet,
Şimdi Finlandiyalılara bakıyorsun. Sen daha çok bakıyorsun anladığım kadarıyla.
evet, evet.
Burunları küçük, değil mi?
<laughs> Minik, evet, evet,
Çünkü soğuk hava. Büyük burun olursa ne olur? Pırt, düşer. Ya benimki gibi bir buruna sahip olursa onlar sıkıntı yaşarlar.
evet, evet, sıkıntı yaşayabilir. Evet.
Ama bakıyorsun güneyde, ekvator çevresinde yaşayanlara burunlar böyle. Bu kadar.
Neden? Neden?
Çünkü oksijeni daha...
Daha fazla alın.
Evet, ne kadar da iyi biyoloji bilginiz var.
Evet, teşekkür ediyorum.
Şimdi peki sadece insan doğayı mı, doğa insanı mı etkiliyor? Hayır. Bunun 3 boyutu var aslında.
Evet, bakalım.
Şimdi ortasından girelim. Tam kitabın orta yerinden konuşalım kardeşim.
Dal. Şart olsun yine kitabın ortasından konuştun reis.
Heh.
Devam et.
Evet. Şimdi insan doğaya bağımlı.
Evet.
Bunu biliyoruz. Bu geçmişten beri var. İnsan doğaya bağımlı.
Evet. Sonra.
İnsan doğaya adapte oluyor ve insan doğayı değiştiriyor.
Evet.
Bu sanki böyle tarihsel bir süreçte gibi.
Süreç gibi. Gibi. Evet.
İlk başta bağımlıydık.
Evet. Avcı toplayıcı düzende.
Sonra Sonra adapte olduk.
Evet. Evet.
Tarım yaptık. Sonra da doğayı ne yaptık?
Değiştirdik. Ne zaman başladı bu en fazla?
Değiştirdik. En fazla oldu sanayi devrimi.
Sanayi devrimi. Teşekkür ediyorum.
Sanki beni deniyormuşsun gibi geliyor Murat Hocam yani.
Hayır Murat Hocam, arkadaşlarım bu durumu bilmesi gerekiyor.
Yani benim... Evet.
Bilgi paylaştıkça çoğalır. Evet.
Harika bir örnek verelim. Şimdi bunlardan zaten bahsettik ama birer örnek verelim.
Bahsettik.
Diyelim ki mesela insanlar öncelikle doğadan etkilenir. Ne dedik? Bir yere yerleşebilmek için geçmişten beri su lazım bize.
Evet. Neden?
Şu anda bile lazım.
Çünkü boru yoktu Murat Hocam. Evet.
Ya yok muydu lan?
Evet yoktu tabii ki.
Ha, getiremiyorlardı suyu. Şimdi Kızılırmak'tan Ankara'ya su geliyor.
Getiremiyorlardı. Evet. Evet, Ankara'ya su taşıyabiliyor.
Evet.
Evet.
Zamanla ortama uyum sağladık. Önce suyun kenarında yaşıyorduk. Sonra suyu kenarımıza getirdik.
Getirdik.
Evet.
Evet.
Daha sonra da bunu değiştirmeye başladık. Dedik ki suyu getirmek yetmez, bir de üstüne baraj yapalım.
Evet.
O zaman ne yaptı insan? Bir, etkilendi, adapte oldu, değiştirdi.
2. Girdi. Devam edelim.
Evet. Bunlar zaten söyledik. İnsanlar dedik sanayi devrimiyle beraber bu değişimi arttırmıştır.
Evet.
Doğal ortamdan, beşeri ortamdan da bahsettik. Dedik ki doğal ortam kendiliğinden oluşan, insanın beşeri...
Evet. Etkisinin olmadığı, beşeri ortam ise insanın oluşturduğu ortam dedik.
Bunların etkileşim alanında da tam coğrafya bilimi vardı. İkisinin etkileştiği alanda.
Evet, tam ortasında aynen öyle. Evet. Şimdi olumsuz etkinliklerin yanı sıra insan aynı zamanda doğayı olumlu şekilde de etkiliyor. Nasıl etkiliyor?
Mesela ağaçlandırma yapıyoruz.
Evet, ağaçlandırma yapıyoruz. Toprağımızı koruyoruz erozyondan. Doğru mu?
Evet.
Başka?
Su kaynaklarını daha etkin kullanıyoruz.
Kullanıyoruz. Evet.
Mesela geçen ne yapmışlardı? Şanlıurfa'da GAP projesi sebebiyle, biliyorsunuz GAP projesiyle bir kanal çekmişler.
Evet.
Oradan su gidiyor. Ama su çok buharlaşıyor. Orada hava sıcak olduğu için.
Evet, evet, evet.
Üzerine güneş panelleri koymuşlar. Bu sayede hem elektrik üretiyorlar hem de suyun engelliyorlar.
Evet. Buharlaşmasını engelliyorlar. Evet. Bunun dışında bir de nesli tükenmekte olan hayvanların yok olmasını engelliyorlar.
Evet.
Doğru mu? Kim yapıyor bunu?
Bunu biz yapıyoruz.
Evet, harikulade.
Evet.
Sen harika bir insansın Murat Hocam.
Teşekkür ederim. Peki bunlardan doğal çevrenin insan yaşamına etkisine örnekler de birkaç tane verelim. Verdik ama şöyle net örnekler olsun.
Evet, evet.
O biraz konuşma gibi oldu.
Net. Evet, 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 evet.
Örnek verelim Eskimo'lar. Bu adamlar kıyafeti boş ver.
Nasıl kıyafetler?
Nasıl evlerde oturuyorlar? 3+1 kombili evlerde mi oturuyor?
Triplex gibi sanki.
He?
<laughs> İglo.
Yok. İglolar.
İglo.
İglolar.
Neyden yapıyorlar bunlar Murat Hocam?
Bir hatırlayamadım sanki onu ya.
Buz gibi sanki.
Evet, buzdan yapıyorlar çünkü çevrede başka bir şey yok.
Evet, evet. Nerede? Buzların üzerinde yaşıyorlar çünkü. Evet. Evet.
Çevrede başka bir şey olmadığı için sizin köyde hiçbir şey yok.
Bizim köyde ne var Murat Hocam? Özür dilerim.
Sadece yakışıklı insanlar çıkıyor.
Ker. <laughs> Evet.
Bu bir örnek. Mesela bu fotoğrafımızda da bunu görebiliriz. Bakın fotoğrafta bir çöl ortamı var. İlk uyum örneği develer.
Evet.
Şimdi burada niye bu adam at kullanmıyor?
Kullanıyor, at da kullanıyor ama deve daha kullanışlı. Neden?
Çünkü daha dayanıklı.
Evet, daha dayanıklı. Daha fazla mesafe.
Motoru iyi.
<laughs>
Şurada su biriktiriyormuş kardeş.
2000 TDI. Evet.
Bak şurada su biriktiriyormuş hörgücünde.
Evet, hörgücünde.
Evet. Adamın kıyafetine bak.
Açık renkli. Doğru mu?
Açık renkli, uzun.
Neden? Evet, uzun.
Güneşi reflekte etmesi için değil mi?
Yansıtabilmesi için. Evet, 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 evet.
Güzel. Devam edelim o zaman Murat Bey.
Tabii ki.
İnsanın doğal çevreyi değiştirdiğini de söyledik.
Evet.
Bu hatta bu yüzyılda daha çok. Peki dünyanın her yerinde aynı mı? Yani Amerika'daki doğayı değiştirme gücüyle Pakistan'daki doğayı değiştirme gücü aynı mı?
Hayır. Şimdi buraya gelelim. Gelişmiş ülkeler teknolojik olarak ve sermaye birikiminin fazla olduğu ülkeler doğayı çok daha fazla değiştiriyorlar Murat Hocam.
Evet.
Neden? Değiştirebilme güçleri daha fazla.
Evet.
Afganistan'daki adam üstünü değiştiremiyor.
Adam üstünü değiştiremiyor yazık.
Aynen. Kendisinin bazı problemleri var. Şimdi burada açıklamak istemiyorum. Onları incitmek istemiyorum.
İncinmesinler, evet.
İncinmesinler. Evet, incinmesinler. Ama Amerika'da para var, teknoloji var, her şey var. Dolayısıyla daha kolay değiştirebiliyor.
Bu sayede doğanın değişimini gelişmiş ülkeler daha fazla yaparken az gelişmiş ülkeler daha az yapıyorlar.
Evet. Bence burada videoyu bitirelim. Coğrafyaya bir giriş olsun.
Evet.
Doğa insan etkileşimine bir örnek olsun.
Evet.
Bundan sonraki dersimizde de coğrafyanın bölümlenmesine devam edelim.
Coğrafyanın bölümlenmesini. Harika.
Arkadaşlar bizim biliyorsunuz enerjimiz de bizim yakıtımız da sizin beğenileriniz ve aboneleriniz. Yani abone olun ve beğenin lütfen. Teşekkür ederiz.